Eğer herkes konsensüs içerisinde bir şeye belli bir değer atfederse ve bunu herkes kabul ederse o zaman onun bir alım değeri oluyor. Altın fiyatlarıyla Amerika'nın faizleri arasında yakından bir ilişki var. Ta ki Ukrayna-Rusya savaşına kadar. Altın ons cinsinden ölçülür ve bir ons otuz bir nokta bir gramdır.
Baktın notlarına.
Evet. Evet, daha eksik eksik kalmasın.
Dedin ki
Biz, ben izleyicilerimi eksik bıraktım dedirtmem.
<laughs> hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz efendim.
Abi nereye bıraksak seni görüyoruz zaten. Öyle yorumlar da gelmeye başladı. <laughs> Ne zaman açsak karşımıza sen çıkıyorsun diye.
Ne mutlu. İnşallah sıkılmazlar.
Bu ya niye sıkılsınlar canım? Güzel geçmiyor mu sence yayın hayatımız?
Bence güzel geçiyor da işte yani.
Yorumlar şahane.
Süper. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Başlamadan söyleyelim. Abone olmayı unutmasınlar. Like'tır, paylaşımdır. Artık öğrendim bu işi.
Gerekeni yapmaları gerekiyor yani.
<laughs> Lütfen. Evet.
Lütfen. İhtiyacımız var.
E tabii herkesin ihtiyacı var.
Evet, bugünkü konuyu yastık altından çıkartıyorum. Zaten herkes bu istekte bulunuyor zaman zaman. Lütfen yastığın altındaki altınlar dışarı çıksın.
Hı hı. Evet.
O zaman bize anlatır mısın?
Evet. Dediğin gibi Türkiye'de ne zaman bir darboğaz olsa, bir tasarruf eksiği olsa hemen ilk davranılan nokta efendim şu yastık altındaki altınları bir çıkartın da şu ekonomi bir canlansın, ama bir türlü o yastık altındaki altınlar çıkmıyor.
Aynen. Nedir abi altın?
Çıkması da çok mümkün değil. Onun başka sebepleri var. Onları başka videolarda konuşuruz. Ama altın çok önemli bir kıymetli maden ve çok tarihsel önemi var. Hep de para olarak kullanılmış daha öncelerde. Çünkü belli özellikleri var. Bunlardan bir tanesi kuvvetli, aşınmıyor. Bir kere o önemli. Yani dayanıklı daha doğrusu. İkincisi de en önemlisi arzı sınırlı. Dünyada öyle sürekli altın çıkaramıyorsunuz. Çıkmış belli bir altın kütlesi var. Az sonra söyleriz ne kadar olduğunu. Dolayısıyla arzı kısıtlı olduğu için de değeri düşmüyor. Sen de onu bir değer saklama aracı olarak kullanabiliyorsun. Zaten altın dediğin şey aslına baktığın zaman hiçbir şeye faydası olan bir şey değil. Yenmez, içilmez, bize bir insan olarak faydası yok. Ama parasal sistemde şöyle bir şey var. Eğer herkes konsensüs içerisinde bir şeye belli bir değer atfederse ve bunu herkes kabul ederse o zaman onun bir alım değeri oluyor. Bir değer saklama aracı oluyor. Bir takasta kullanılıyor. Dolayısıyla altının böyle çok daha başka bir şeyde olmayan büyük bir özelliği var. Tabi bu arada işte sanayide kullanılıyor vesaire gibi özellikleri var ama mesele aslında altının değerli olmasının nedeni işte az önce anlattığım herkesin konsensüs şeklinde bir değer atfetmesi.
Peki bu değer baktığımızda yıllar içerisinde yükselen, düşen, aslında aynı dolar gibi hep yükselen mi?
Yoksa yani Türkiye için söylüyorum tabii bunu ama altın sonuçta daha global bir emtia olduğu için sürekli yükselen bir değere mi sahip dolar karşısında?
Tabii. Aynen.
T L karşısında zaten konuşmuyoruz.
Hayır. Değil. Altın fiyatlarına bir kere dolar cinsinden bakmak lazım. T L cinsinden sonra çevirmek lazım. Onu da konuşacağız. Altın ons cinsinden ölçülür ve bir ons otuz bir nokta bir gramdır. Ve bir ons altın işte atıyorum şu anda yaklaşık rakamlar iki bin altı yüz elli dolar. Demek ki otuz bir nokta bir gram iki bin altı yüz elli dolar. bir gram altının ne kadar olduğunu bulmak için iki bin altı yüz elliyi otuz bire bölüyoruz. O kadar dolar oluyor. Şimdi altın arz ve talebe göre belirlenen bir emtia fiyatı. Diğer şeylerde olduğu gibi ve altının talebini belirleyen belli unsurlar var. Arzı kısıtlı olduğu için ve değişmediği için altın fiyatını belirleyen şey altının arzı değil talebi. Aslında altın var bu arada. Arzı da arttırılabilir. Ama çıkarmak o kadar maliyetli ki çıkarmaya kimse yeltenmediği için arzı kısıtlı diyoruz. Talebi belirleyen unsurlarsa burada birkaç tane mesele var. Bunlardan bir tanesi mücevher.
Hmm.
Dünyadaki altınların yüzde kırk beşi mücevher olarak tutuluyor. Bir diğeri merkez bankaları veya yatırım amaçlı kullanılan altınlar. Bir yüzde on yedi civarı burada var. Onun dışında sanayide kullanılan altınlar var. Bir de böyle işte e, külçe olarak, coin olarak kullanılan altınlar var. O da yüzde yirmi ikiye tekabül ediyor. Notlarıma bakıyorum bir taraftan. Dolayısıyla böyle toparladığın zaman demek ki altının talebini kabaca bunlar belirliyor. Şimdi eğer burada altının fiyatının yükseleceğine ilişkin bir düşünce oluşuyorsa altının talebi doğal olarak artıyor. Çünkü bazıları da altını bir yatırım amacı olarak kullanıyor dedim ya, bir tanesi o. Fakat şöyle bir azıcık tarihten de gelmekte fayda var. Şimdi bu para sistemleri tarihte hep farklı farklı. Hepsi şimdiki gibi değil. Şimdi biraz daha farklı. bin dokuz yüz kırk dörtte İkinci Dünya Savaşı bitince altının değeriyle doların değerini birbirine bağlıyorlar. Yani ya da doların değerini altına bağlıyorlar diyelim. bir ons altın otuz beş dolar. Tamam mı? O zaman bir ons altın otuz beş dolar. Şimdi mesela iki bin altı yüz elli dedim ya, o zaman otuz beş dolar.
Hı hı.
Ve diyor ki Amerika, o zaman işte İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış vesaire. otuz beş dolar getirirseniz bana size bir ons altın vereceğim diyor. Dolayısıyla böyle bir ba- bağlantı var. Şimdiki gibi demek ki Amerika istediği gibi para basamıyor. Elindeki altın miktarı kadar ancak para basabiliyor. Fakat bin dokuz yüz yetmiş bire gelindiğinde işte savaşlardır, şudur budur falan, Amerika'nın elindeki altın miktarı düşüyor. Öyle olunca da bu her dolarını getirene karşı altın verebilme kapasitesi de azalıyor. Ve dünyada da böyle bayağı başat güç olduğu için diyor ki ben bu altının doların altına bağlanması hikayesinden Çıktım diyor. Ve ondan sonra artık dolar basma sadece Amerikan Merkez Bankası'nın kendi itibarından kaynaklı yapılıyor. Altın bağlantısı kesiliyor ve o saatten sonra da işte altının fiyatı yükselmeye başlıyor. Yani buralara şöyle bir altın grafiğine merak edenler bakabilirler. bin dokuz yüz yetmiş bire kadar stabildir haliyle az önce söylediğim şeylerden kaynaklı, ama ondan sonra altın fiyatında bir yükseliş oluyor. Şimdiki altın meselesine gelmemiz oradan. Ama bu yükseliş sürekli yukarı doğru olmuyor. Mesela belli dönemlerde altın fiyatının sabit kaldığını, hatta aşağı doğru gittiğini görüyoruz. Onun için şu uyarıyı yapmam lazım altın yatırımcısı için. Altın sürekli kazandıran bir yatırım enstrümanıdır algısı doğru bir algı değil. En azından tarihsel olarak bu önermeyi, argümanı desteklemeyecek verilerimiz var. Nedir mesela? Altının en iyi performans gösterdiği zamanlardan bir tanesi iki bin sekiz ile iki bin on üç arası. Niye? iki bin sekiz ile iki bin on üç arasında parasal genişleme oldu. Bu Amerika'nın quantitative easing dediğimiz meselesi var. Çünkü biliyorsun iki bin sekizde bir küresel kriz oldu.
Aynen.
O küresel krizden çıkmak amaçlı para basma diye halk arasında bilinen bir mesele gerçekleşti ve altının fiyatı o yüksek, çok düşük faiz ve yüksek para miktarıyla yukarı doğru gitti. Ta iki bin on iki iki bin on üçe kadar. O saatten sonra o zamanki Amerikan Merkez Bankası Ben Bernanke dedi ki tamam, bu işi bitiriyoruz. Artık bilançomuzu küçültüyoruz. Çok teknik taraflara girmeyeyim ama en azından faizler biraz daha yükseliyor falan. O saatten sonra hem Türk lirası hem diğer gelişmekte olan ülke para birimleri hem de altının fiyatının düştüğünü görüyoruz. Yani iki bin on üçte altın alan biri iki bin yirmiye kadar hiç para kazanmadan beklemişti. yedi sene, sekiz sene neredeyse.
O.
Sonra pandemi devreye girdi. Pandemi devreye girdikten sonra tekrar faizler çok düştü. E, hatırlayacaktır izleyicilerimiz. Ondan sonra altın fiyatlarının o dönemden beri, iki bin yirmiden beri tekrar yükselişte olduğunu görüyoruz. Demek ki şunu söyleyeceğim. Çok uzattım biliyorum ama önemli bir bilgi var burada.
Yo.
Altın fiyatlarıyla Amerika'nın faizleri arasında yakından bir ilişki var. Faizlerin düştüğü, düşük kaldığı dönemlerde genel itibariyle altın fiyatlarının da yükseldiğini, faizlerin yüksek olduğu durumda da altın fiyatlarının düşük kaldığını görüyoruz. Ta ki Ukrayna-Rusya savaşına kadar diyeyim, virgül koyayım. Senin soracak bir şeyin varsa sor. Buradan devam edeceğim.
<laughs> Hayır. O zaman şöyle bir duruma geliyor. Ülkelerin altın rezervleri bu anlamda ekonomik piyasalarda önem arz ediyor.
Evet. Tabii ki.
O zaman ülkeler otomatikman ortaya bende bu kadar altın var, sende bu kadar altın var, ben piyasada bu kadar güçlüyüm, sen bu kadar güçsüzsün gibi bir duruma getiriyor. E bu da bizim ülkemiz açısından, Türkiye açısından e tekrardan e bizim yastık altında ne kadar altınımız var, ne kadar güçlüyüz durumunun Altını çizmemizi gerektiriyor.
Tabii şimdi orada biz ne kadar yastık altında altın olduğunu bilmiyoruz. Ama biz merkez bankalarının rezervlerinde ne kadar altın olduğunu biliyoruz. Zaten Ukrayna-Rusya savaşına vurgu yapmamın nedeni de biraz oydu. Şimdi şöyle bir durum oldu. Ukrayna-Rusya savaşına ya da Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline kadarki dönemde merkez bankaları, şimdi şöyle bir mekanizma var aslında dünya finans sisteminde. Ülkeler özellikle dış ticaret fazlası veriyorlarsa, yani daha fazla ihracat yapıyorsun, daha az ithalat yapıyorsun. O ihracattan kaynaklı olarak ne kazanıyorsun? Dolar kazanıyorsun. Çünkü dünyadaki ticaret sisteminin yüzde seksenden fazlası dolarla dönüyor.
Aynen.
Onun için Çin de mal satsa dolar kazanıyor, biz de mal satsak dolar kazanıyoruz. Şimdi eğer senin kazandığın dolar, senin harcadığın dolardan daha fazlası elinde dolar birikiyor. O dolar cinsinden rezervlerini tutuyordu merkez bankaları. Hem de sadece nakit dolar değil. Nakit dolar değil daha doğrusu. Ne yapıyor? O dolarları alıyor, gidiyor Amerika'ya veriyor. Amerika'dan da hazine bonosu alıyor. Amerika'nın çıkardığı tahvilleri alıyor. Sistem bu. Çünkü niye? Tahviller faiz getirisi sağlıyor. Yıllık yüzde dörttür, beştir. Dolar kenarda duracağına ben Amerikan tahvili alayım diyor. O zaman ne olmuş oluyor? Sen Çin örneğinden e, gidiyorum. Sen elindeki dolarlarla tekrardan Amerika'ya o dolarları geri gönderiyorsun. Onlar da sana borçlanma kağıdı basıyorlar. Bu şekilde de Amerika istediği kadar tabii ki borçlanabiliyor. Yani rezerv paranın avantajı aslında bu. Şimdi hal böyleyken Rusya-Ukrayna meselesinden sonra Batı dedi ki Amerika ve Avrupa. Şimdi sen Amerika'nın tahvillerini alıyorsun ama borçlanma araçlarını. Onları da gidiyorsun Amerika'daki ya da Avrupa'daki bankalarda tutuyorsun. Londra'da tutuyorsun. Dediler ki sen Ukrayna'yı işgal ettin. Senin bizde duran hazine bonolarına vesaire el koyuyoruz. Öyle olunca ha dedi diğer ülkeler. Bu yarın öbür gün biz de Amerika ile ya da Avrupa ile ters düşersek bizim de oradaki bono tahvillerimize el koyarlarsa bunlar büyük sıkıntı yaşarız.
Başımıza gelebilir.
Onun için biz rezervlerimizi yavaş yavaş altın cinsinden tutmaya başlayalım. Artı altınların çoğu mesela Londra'dadır. O altınları da Türkiye'ye ya da Çin'e getirelim. Mesela Berat Bey zamanında bunlar yapılmıştı. Hala da yapılır ve Çin, Polonya gibi son dönemde bunu çok fazla yapan ülkeler var. Hindistan gibi ülkeler artık rezervlerindeki altın miktarını artırıyorlar. Bunu niye bu kadar uzun anlattım? Çünkü son dönemde Amerikan faizleriyle altın fiyatları arasındaki ilişki bir miktar kopmuş gibi. Ne demek istiyorum? Mesela son enflasyonla mücadelede Amerika faizleri arttırırken altın fiyatlarının düşmesi gerekirken merkez bankalarının rezervleri için altın talebinin yükselmesi sonucunda altın fiyatları düşmüyor. Demek ki buradan çıkarılacak ders, önümüzdeki dönemde portföy yaparken altına da içinde bir miktar mutlaka yer vermek gerekiyor. Çünkü ülkeler rezerv olarak onu tutuyorlar. Hem de ne yapmış oluyorsun? Aynı zamanda bir çeşitlendirme imkanı da sağlıyor altın.
Abi çok güzel anlatıyorsun. Güzel hikayeler. Heyecanlı heyecanlı dinliyoruz.
Bize faydası ne?
Bize faydası ne değil yani. Ben alırım gram altınımı, koyarım yastık altına. Peki gram altının fiyatı
Şimdi onu, onu, onu da söyleyelim. Şimdi ilginç bir bilgi. Ee, az önce yüzde kırk beş şeyde var, mücevher var vesaire, vesaire dedim ya.
mücevherde var.
Dünyadaki toplam çık- çıkarılmış altın şu anda iki yüz on beş ton. iki yüz on beş ton ne demek biliyor musun? yirmi iki metrelik bir küp düşün. Bir havuz ya da altı katlı bir bina. O kadar. Bütün dünyadaki altınları toplasan o kadar yapıyor.
O kadar yapıyor.
Evet. Dolayısıyla arzının kısıtlı olmasının meselesi bu.
Bak bu çok güzel bilgi. Bundan shorts yapacağım.
Evet.
<laughs>
Bakın yap lütfen. <laughs> Şimdi gram altın, bir, sana, sana bir shortsluk malzeme daha geliyor şimdi. Türkiye'de altın yatırımı nasıl yapılır konusunu biraz konuşalım. O önemli. Bir, kuyumcuya gidip altın alabilirsin. Bankalarda altın hesabı açabilirsin. Bankaların fiziken altın alma imkanı var. Oradan alabilirsin. İnternetten artık fiziken altın alınabiliyor. Öyle yapabilirsin. Çeyrek altın. Biliyorsun İstanbul Altın Rafinerisi'nin gram altını var. Onu alabilirsin. Darphane'nin altın sertifikası var. Hazinenin çıkardığı S bir. Onu alabilirsin ki bu borsada işlem görüyor. Artı altına dayalı borçlanma araçları var. Yine hazinenin çıkardığı kira sertifikası gibi. Onu alabilirsin. Devam ediyorum. Altına dayalı fonlar var. Fonlardan alabilirsin. Kıymetli maden fonları. Artı altına bağlı E T F'ler var. Borsa yatırım fonları, Ziraat Bankası'nın ve yanlış hatırlamıyorsam Q N B'nin var. Onları alabilirsin. Demek ki bak neredeyse on tane altına yatırım yapabileceğin bir imkanlar serisi var Türkiye'de. Bunların kendi içinde hepsinin avantajı var, dezavantajı var. Belki biraz bahsederiz. Ama Türkiye'deki altın yatırımcısı altına yatırım yaparken gram cinsinden bakıyor. Ons mons o bilmiyor.
Aynen.
Yani bakıyor diyor ki evet.
Biz işte diyorum biz anlamıyoruz.
Şimdi bunun da hesabını yaparken mutlaka sadece altın fiyatına değil, az önce anlattığım bir ons altın şu kadar değil, aynı zamanda bir doların da kaç lira olduğuna bakmak gerekiyor. Çünkü bir şey ons cinsinden altın dolarla ölçülüyor ya. Bu aynı kalsa bile doların yükselmesi aslında senin gram cinsinden altınının da T L cinsinden fiyatının yükselmesi anlamına geliyor. Onun için dedik ya bir videomuzda bir gözünüzde mutlaka altın yatırımcısıysanız dolar T L'de olsun diye.
Dolarda.
Şimdi onu daha detaylı anlatıyorum işte. Şu anda mesela iki bin altı yüz elli dolar bir ons altın. iki bin altı yüz elli dolarsa o zaman bu otuz bir nokta bir gram yapar. iki bin altı yüz elli doları otuz bir nokta bire bölüyoruz. O da şu anda rakamları hatırlamıyorum. doksan dolardan biraz daha e, yukarıdır. Onu da işte şu andaki mevcut dolar T L kuruyla çarpıyorsun. Niye? Çünkü ne dedim ben az önce? bir gram altın Rakamları üç aşağı beş yukarı söylüyorum. doksan dolarsa bir gram altının kaç T L olduğunu bulman için bir dolar kaç T L ise onun ikisini çarp, çarpman gerekiyor.
Aynen.
Şu anda otuz dört buçuk. otuz dört buçukla doksan ya da işte doksan iki neyse onu çarptığın zaman bugün bir gram altın olan iki bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz elli lirayı bulabiliyoruz. Demek ki tekrar söylüyorum, altın sabit kalsa bile dolar yükseliyorsa senin gram altının yükselir T L cinsinden, ya da altın yükseliyor diyelim, dolar düşerse, ki çok ihtimal dahilinde değil, <laughs> o zaman hangisi daha etkiliyse o olur. Ya da şöyle zamanlar da oldu daha önce de, altın ons cinsinden düşüyor fakat dolar yükseliyor. Altın yatırımcısı e, para kaybetmedim diyor. Aslında kaybediyor. Zaman geçiyor. T L cinsinden sadece dolara yatırım yapsa daha iyi getiri sağlayacak.
Yatırımın zaman değeri demiştik, onu hatırlıyorum.
Ee, evet, paranın, paranın zaman değeri.
Paranın paranın zaman değeri.
Bravo. Paranın zaman değeri. Dolayısıyla sözün özü mutlaka bu ons altın meselesinde dolar T L'ye de, gram altın meselesinde dolar T L'ye de bakmak gerekiyor. Şimdi az önce saydığım o ona yakın yatırım enstrümanı saydım ya, altına dayalı ya da direkt altın olarak.
Hı hı.
Bunlarda farklı avantaj ve dezavantajlar var. Şimdi bir kere altın cinsinden vadeli bir mevduat açarsanız bankada o zaman bir faiz alma imkanınız var. Faiz hassasiyeti olmayanlar için söylüyorum. Ya da altın sertifikası olursa altı ayda bir yüzde bir devlet ya bir kira veriyor ya da faiz veriyor. O avantaj var. Onları söyleyelim. Fiziken altın alırsanız saklaması zor, riskli. Onu düşünmek lazım. Ama alış satış makası olabilir. E, çünkü kuyumcuda alım farklı, satım farklı. Dolayısıyla o biraz dezavantajları var. Ama sonuçta altın benim yanımda dursun diyenler çok fazla. Onlar bunu kullanabilirler. Bankalardan gram şeklinde alım satımda da yine ne var? Alım satım makası var. Ona mutlaka dikkat etmek lazım. O yüksek olabilir. Onun dışında bankadan aldığınızda vergi söz konusu olabilir. Kambiyo vergisi olabilir. Ona dikkat edilmeli. Onun dışında fon cinsinden, kıymetli maden fonu cinsinden altın almak söz konusu olabilir. Orada da dikkat etmek lazım. Getiri üzerinden orada da vergi var, stopaj var. Ve fonlarda o fonun, yani altın fonunun içine hangi portföy yönetim şirketinin, ki biliyorsun fonları konuştuk artık bunu izleyicilerimiz biliyor, hangi enstrümanı koyduğuna da bakmak lazım. Çünkü bir portföy yönetim şirketi yüzde seksen, en az yüzde seksenini altın ya da altına bağlı ürünler cinsinden tutması gerekiyor. İşte az önce saydığım o ürünlerden hangisini içine koyduğunu ben bilmiyorum. Hangisini içine koyduğuna bağlı olarak da o fonun performansı değişiyor. Bir de altın sertifikasını söylemiştim, S bir. O da borsada işlem gördüğü için altın piyasası hızlı bir şekilde yukarı giderken normal altından daha iyi performans gösterebiliyor. Çünkü arz ve talebe göre belirleniyor. Ya da altın fiyatları düşerken normal altından daha hızlı düşebiliyor.
O riski almak istemeyenler de onu mutlaka gözetsinler bir taraftan.
Çok iyi anladım. Son bir sorum var bu konuyla ilgili. Gümüş bir rakip midir? Yerine geçmeyi planlayan bir emtia mıdır?
Hı hı.
Altınla ilişkisi nedir? Aynı dolar euro gibi mi bakmalıyız biz gümüşle altın ilişkisine? Biraz onu da bize açabilir misin?
Yani gümüş e, altına göre biraz daha spekülatif ve altına göre piyasası biraz daha sığ olduğu için e, tabii ki sığ demek çok zor ama altına göre en azından fiyat hareketleri daha vahşi olabiliyor. Aşağı giderken de yukarı giderken de. Gümüşün, tabii altın da kullanılıyor ama gümüşün biraz daha bu yenilenebilir enerji vesaire gibi konularda sanayide de kullanımı var. Dolayısıyla oradaki talep de bunu belirleyebiliyor ama e, ikisine birden kıymetli maden diyebiliriz.
Yani o zaman bayağı altınla ilgili her şeyi anlattın.
Her şeyi anlattık. Bir yere atlamışım. Notlarıma baktım, onu söyleyeyim. Çin çok büyük bir ülke ve Çin'de insanlar yatırım yapmak için daha öncelerde yıllarca konut yatırımı yapıyorlardı. Konut balonu orada patladı. Artık Çinlilerin yatırım yapmak için başka alternatifler aramaları gerekiyor. Bu alternatiflerden bir tanesi de altın. Altın talebini besleyen unsurlardan bir tanesi de bu. Onu da söyleyelim.
Dayanamadın. Baktın notlarına.
Evet. Evet. Daha eksik, eksik kalmasın.
Dedin ki
Biz, ben izleyicilerimi eksik bıraktım dedirtmem.
<laughs> şahanesin.
<laughs> Eyvallah.
Ağzına sağlık.
Tekrar görüşmek üzere.